Evet arkadaşlar, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün perde pilelerini yapacağız. Değişik değişik şekillerde perde pileleri yapacağız. Şöyle elimizde küçük bir yapacağımız fonluğumuz var. Bunu değerlendireceğiz. Şimdi şu üstünü, perdenin pilesinin geleceği yerin üstünü dikiyorum arkadaşlar. Şurayı tek kıvıralım. Şöyle tek kıvıralım. Fazlalığa gerek yok. Böyle dengeli bir şekilde. Şimdi bunu sonuna kadar dikiyorum arkadaşlar. Diktik arkadaşlar. Burası pile yapacağımız yer. Şimdi kanu pileyi <clears throat> göstereceğim. Amerikan pileyi göstereceğim. İkili Amerikan pile, üçlü Amerikan pile. <clears throat> Yatık pile, hepsini göstereceğim arkadaşlar. Şu kenarlarını da kıvıralım. Şöyle 5-5. Evet arkadaşlar, şu anda öbür yanını diktik. Şu anda bu yanını dikiyoruz. 5-5, 4-4. İstediğiniz gibi kıvrılabilir. Şu anda biz bunu gösterim amaçlı dikeceğimiz için. Evet, şöyle arkadaşlar, yanı, üstü, yanı. Yani bir fon dikerken böyle de kıvırabilirsiniz. Önemli değil, sıkıntı yok. Şimdi pile şekillerini göstereceğim. Şurayı biraz kapatalım. Hatta tam kapatalım. Makinenin ayağına verdik. Bir geri bir ileri. Yani şurada, şöyle şurası şu anda 5 santim. Hemen 0'a 0 gelecek şekilde. Şöyle de benden tarafa kıvırıyorum. Böyle pilenin birini yapmış olduk. Şu anda üst tarafı. Bu da alt tarafında. Şöyle yapalım. İpimiz çıktı.
Şu pilemizin biri arkadaşlar. Belli olsun diye dikiyorum özellikle bu renklerle. Ve pilemizin birini yaptık. Şöyle. Bir ileri kıvırdık 5 santim. 5 santim geriye kıvırdığımız zaman pilenin biri olmuş oluyor. Şimdi gelelim ikinci pileye. Amerikan pile atalım arkadaşlar. Şöyle. Çok farklı. Şu anda ikisini birleştirdim arkadaşlar. İkisinin üstünden dikiş geçiyorum. Şöyle. Şöyle gelecek şekilde ayarladım. Şu anda şöyle oldu bakın. Biri böyleydi, biri böyle oldu. Şöyle üstüne geliyoruz arkadaşlar. Böyle açarak. Şöyle sıfırlamaya çalışıyoruz şurayı. Şöyle. Şöyle alıyoruz dipten. Kaldırıyoruz. Tabii bu biraz zahmetli, uğraştırıcı ama güzel. İkisini bir. Şurasından dikiş geçiyoruz. Evet, şöyle de pilenin biri olmuş oldu. Şimdi bunun da üçlüsünü deneyelim. Üçlü Amerikan pile. Aynı şekilde arkadaşlar şöyle duruyor ya. Şöyle durduğu zaman katlıyorum. Bunu biraz fazla katlayın. Şöyle katladığım zaman aşağı doğru dikiyorum. Şöyle. Evet, şurasına bakalım. Şuraya da bakalım. Evet, bunu da diktik. Bunun görüntüsü de şöyle. Geldik şimdi katlamaya arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bunu da böyle katladık. Bunu da dikiyoruz. Bunun görüntüsü de şöyle arkadaşlar. Tabi biz buraya ekstra for vurmadığımız için biraz böyle dengesiz duruyor ama yapılış amacı. Bir tane de Amerikan pilenin şeyini düşünün arkadaşlar. Şuradan yapsam mı? Yapmayalım. Onu inşallah bir dahaki videomuzda sergileyelim. Şöyle. Evet. İkili, üçlü. Normal kanu pile. Bu arada kanalımıza abone olun arkadaşlar. Destek verin. Daha değişik videolar inşallah. Daha basit, daha kolay, daha işe yarayıcı videolar gelecek. Baydoğan Perde. Abone olun, destek verin. Size zahmet. Çok yakında da normal güneşlik dikimi de gelecek. Teşekkürler.